Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını'nın 55. bölümünde neler olacak? Kazım Ağa diziye veda edecek mi? Tüm detaylarından aktaracağım şimdi sizlere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. 55. bölüme yaklaşık 6 gün var. 6 gün sonra yayınlanacak. Peki ne olacak? Kazım Ağa diziye veda edecek mi? Fragmana baktığımızda, dizinin birinci fragmana baktığımızda Kazım Ağa diziye veda edecek gibi durmuyor. Onu belirtelim. Yani dizinin sonunda veda ediyormuş gibi gösterilse bile fragmana baktığımızda dizinin bir bölümü sahneler hastanede geçiyor. Yani Kazım Ağa'nın orada yaşadığını biliyoruz en azından hastanede geçtiğine göre. Ve bununla birlikte yine baktığımızda burada eski Suna ve Seyran'ı görmeyeceğiz. Yani eskisi gibi bir Suna, eskisi gibi bir Seyran olmayacak. Yalı'yı bitirmek adına, onlardan intikam almak adına çok daha fazla şey yapacaklar. Özellikle Orhan'ın da hapise girmesi bir yandan Kazım'ın yaşadığını gösteriyor ki Orhan'ın biliyorsunuz fragmanda bir şaşkın hali var. O şaşkın halinde de muhtemelen Kazım'ın yaşadığını öğreniyor. O yüzden muhtemelen dediğimiz gibi Kazım yaşıyor ve Orhan da Orhan'ın yaptırdığını bildiğinden dolayı Kazım'ın şikayeti üzerine muhtemelen hapise girecek gibi duruyor. Onu sizlere bu şekilde belirtelim. Gelecek bölümlerde de aktaracağız yeni gelişmeleri. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.